Sevgili arkadaşlar, bundan böyle sizlere gizem, tarih ve ilginç olayları da görselleriyle anlatan videolar yapacağım. YouTube sayfamdaki ankette bu tarz videolar çekmemi istediğinizi belirttiniz. O zaman hemen bu ilginç konulu videoya geçelim. İyi seyirler. Popüler kültürde bilinen adıyla dans vebası, Orta Çağ süresince etkili olmuş salgın hastalıklardan bir tanesidir. Tıpkı kara veba gibi geniş bir tesir alanı içerisinde değişik zamanlarda Avrupa toplumlarının yaşamını sarsıcı etki göstermiştir. Bir antik fenomen olarak dans vebası klasik hastalıklardan farklı özellikler taşımaktaydı. Ve bu kendine has belirtiler içerisinde en bilineni yorgunluktan ölene dek dans etmekti. İlk etapta bir hastalık olarak değerlendirilmeyen salgının kurbanlarda ortaya çıkardığı etkiler günahkarlık ve iman zayıflığıyla ilişkilendirdi. Ancak ilerleyen yüzyıllarda din adamlarını da kapsayacak şekilde artan ölümler konuya dair yeni tanıların konulmasını zorunlu kıldı. Bugün Avrupa tarihinin gizemli noktalarından birisi olan dans çılgınlığı hakkında birçok çalışma ortaya konmuştur. Hastalığın sebeplerini öğrenmede bu çalışmalar önemlidir. Dans çılgınlığı veya dans vebası kavramları tanım olarak irdelendiğinde Yunanca'da dans anlamına gelen koros veya çılgınlık anlamını taşıyan mania sözcüklerinin birleşiminden oluşmuştur. Salgına dans vebası adının konmuş olması, rahatsızlığın yarattığı tahribatı aksettirmede dikkate değer bir noktadır. Zira Orta Çağ tarihinin en büyük salgını hıyarcıklı veba adıyla da anılan kara veba idi. Tanrı'nın gazabının bir yansıması olarak değerlendirilen hastalığa uzun yıllar önlem alınamadığı gibi bu salgınla ilişkilendirilen birçok kadın da cadı yaftasıyla yargılanarak yakılmıştı. Dans vebası vakalarında esas vebadan farklı olarak vücutta şişlik ve morarma gibi fiziksel emareler gözlemlenmiyordu. Ancak sonuçları kara veba kadar öldürücüydü. Dans vebasının ilk kez rapor edildiği kronikler Orta Çağ dönemine tarihleniyor. bin üç yüz yetmiş dört ve bin beş yüz on sekiz tarihleri arasında salgının uzantısı birçok vaka değişik coğrafyalarda kayıt altına alındı. bin üç yüz yetmiş dört yılına gelindiğinde ilk kez binlerce insan ızdırap içinde ölüm için dans etmişti. Salgın takip eden süreçte Almanya dışına Fransa ve aşağı ülkelere de sarktı. Birkaç yıl sonra bu ilk atağı aylarca sıçrayarak ölen bir grup Avrupalı'nın trajik sonu izledi. bin dört yüz yirmi sekiz yılında patlak veren bu salgında İsviçreliler muzdarip olmuşlardı. Hastalık üç asır boyunca Hollanda, Fransa ve Almanya gibi ülkeleri artçı şokları itibariyle de tüm kıta Avrupa'sını kavurdu.
on beşinci asırda görülmeye devam etti. Dans çılgınlığıyla bağlantılı ilk büyük salgın ise on altıncı yüzyılın ilk çeyreğinde Avrupa özelinde hızla yayılma gösterdi. bin beş yüz on sekiz yılının yaz aylarında Strasbourg kenti sakinleri ilk kez bu ilginç hastalığa yakalanmış insanlarla karşılaştılar. Öncül emareler Frau Troffea adlı bir kadında gözlemlendi. Troffea bir yılbaşı kutlaması akşamında yanında kocasıyla birlikte festival alanına gelerek ansızın dans etmeye başladı. Önce kocası, ardından da dört gün içerisinde otuz üç kişi Bayan Frau'ya eşlik etti ve bir ay içerisinde sayıları dört yüzlere dayanan uzun süreli dans eden bu gruptan kurtulan olmadı. Frau sürekli dans etmesi nedeniyle ateşler içerisinde kalmış, diğer eşlik eden kurbanlar gibi kalp sektesine uğrayarak hayata gözlerini yummuştu. Frau ve beraberindekiler ayrıca dans ettikleri ilk üç gün süresince dehidrasyona, yani vücudun su kaybetmesine de uğramışlardı. Bu gelişme üzerine kentte dans etmek ve dışarı çıkmak bir süreliğine yasaklanmıştı. Ancak yasak döneminde kuralı ihlal eden kişiler görüldü. Bu kişiler de ihtiyaten karantinaya alındılar. Haziran böceği kaynaklı salgın hipotezi konuya dair getirilen açıklamalardan bir başkasıdır. Buna göre hastalık yapıcı etki barındıran böcek tarlalarda çalışan insanlara ısırık yoluyla bulaşıyordu. Bozukluğun daha çok kadınlarda görülmesi çavdar mahmuzu özelindeki açıklamada olduğu gibi köylerdeki istihdamın ağırlıklı olarak kadınlar tarafından üstlenilmesiyle alakalıdır. Yine aynı bağlamda toksit gazların solunması yoluyla hastalık yapıcı organizmaların insanlarla temas kurması yüzyıllar süren bu salgını anlamaya çalışan insanların varsayımları arasında kendisine yer buldu. Dans vebasının toplumsal histerinin ilk örneklerinden biri olduğu varsayılmaktadır. Histeriler insanlarda benzeri baskı aygıtları altında aynı davranış kodlarına sebebiyet verir. Histeri kurbanın çevresindeki kişilerde çok hızlı bir şekilde yayılıyordu. Salgının kendisini gösterdiği bölgelerdeki yerli halkların benzer inanışları paylaşması toplumsal bir histerinin sürece hükmettiği görüşünü kuvvetlendirmektedir. Histeri terimi ilk kez modern tıbbın babası Hipokrat tarafından kullanılmıştı. Evlenememiş Yunan kadınlarda görülen karın spazmları, baş ağrısı ve atakları, mide bulantısı gibi belirtiler histerinin bilindik arazlarıydı. Bu özelliklere sahip kişilere histeri tanısı konuluyordu. Histeri odaklı bu kültürel açıklamanın doğaüstü açıklamalara kıyasla daha inandırıcı ve akla yatkın olduğu söylenebilir. Öte yandan bu açıklama metodunun kişisel anksiyete ve stres hallerinden ayrılması açısından kitlesel bir özellik gösterdiği de ifade edilmektedir.
Sonuç olarak dans vebası sürekli dans eden kurbanların yorularak ölmelerine neden olan sıra dışı bir hastalıktı. Tıp ilminin henüz yeterince gelişmediği çağlarda çok hızlı bir yayılma göstermiş ve değişik tarihlerde salgın atakları ortaya çıkmıştı. Süreç boyunca her yaştan ve cinsiyetten insanı ölüme sürüklemişti. Bu gizemin üzerindeki sis perdesini aralamada başvurulan açıklamalar antropolojik bir bağlamda ola gelmişti. Ancak ortaya konan tezler aracılığıyla ileri bir tarihte fenomene ilişkin müsbet bir açıklama getirileceği beklentisi de vardır. Sevgili arkadaşlar, salgınlar, virüsler tarihin her dönemi kendilerini toplumlar üzerinde hissettirmişlerdir. Bazen de yenen bir mantarın etkisiyle zehirlenmeler sebebiyle halüsinasyonlar görmüşlerdir. Savaşların, açlığın da toplumsal histerilere yol açtığı bilinmektedir. Yeni videolarım için ve bu videonun konusu hakkında lütfen yorum yazınız. Bildiğiniz ilginç olayları da benimle paylaşabilirsiniz. Sevgilerimle, Seher Dilovan, takipte kalın.